Hep hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Korkut'un üçüncü bölümündeyiz. Hepinize çok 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 ama çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. elli bir abone olmuşuz. Bundan sonra canlı yayın gelecek. Geliyor arkadaşlar. Ama canlı yayın atmayı denedim, atamadım niyeyse. Canlı yayın atacağım arkadaşlar. Şöyle iki abone daha gelsin. elli üç abone olalım. Belki atabilirim arkadaşlar. Uzatmadan başlayalım. Babaannemlerdeyim bu arada. Babaannem telefonla konuşuyor. Lazca konuşuyor bile. elli üç abone olursa arkadaşlar belki çekebilirim. Çok ama çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde elli bir abone olduk. Tam da elli, elli aboneye geçtik. Şunu koyayım. Şimdi gidelim. Yolumuza başlayalım tekrardan. Ne oldu?
Vallahi dedi.
Ee, video çekiyor. Vallahi arkadaşlar önceki ikinci bölümde delirmiştim. Çok sinirlenmiştim. Tamam neyse yolumuza devam ediyoruz. Şunun sonu nasıl acaba çok merak ediyorum. Devam edelim yolumuza. Oyun sesini kısayım evet. Sesi full açık, ah kıstım. Tamamdır. Asel ne, ne yapıyorsun sen orada? Kuşa ne yapıyorsun?
Ne?
Kuşa ne yapıyorsun? Korkutma.
Ne?
Korkutma kuşu.
Korkutma.
Babaannemlerin kuşu da var arkadaşlar. Boncuk ismi. Tabi amcamın köpeği de vardı. Uzi diye Amerikan Staff köpeği öldü ama.
Evet.
Eğitimliydi.
Etini miydi?
Köpek eğitimliydi, bilmiyor musun? Gel deyince geliyordu.
Biliyor musun?
Ne yaparsan ya, ne dersen yapıyordu köpek.
Havla diyordu hayvan. Deyince havlıyor muydu?
Ee, bildiğiniz arkadaşlar ne derseniz yapıyordu köpek. Eğitimli köpekti.
Niye sana köpek deyince sen sürekli o kadar mıydı?
Bana o kadar alışık değildi ama beni yine de seviyordu.
Evet.
Eve gidiyorsa yapar mı?
Yapar tabi.
Keşke eve gidiyorsaydı.
Zehirli mantar yemişti galiba. Devirme. Arkadaşlar devilecek sandım abi bir anda. Arkadaşlar birin, birinci bölüm, ikinci bölümüne galiba birinci bölüm çok izlenmiş. Neredeyse yüz seksen kişi izlemiş. Sevdiniz galiba arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Allah be Allah. Ne yapacağız? Oğlum ya. Allah belanı. Çaresizlik. Reset çekip yeniden başlamamız lazım. Of ya. Bu video burada bitmeyecek tabii ki arkadaşlar, öldüm diye. Oğlum niye bu canlanmıyor? Çıkıp girelim. Tamamdır. Çıkıp girdik tamam. Keşke kaldığımız yerden devam edebilseydik ya. Bakın bakın karavanın içine girmeye çalışıyorlar. Birisi ilerletti mi lan? Telefon dondu. Birisi karavanı ilerletti mi? Lan niye donuyor bu? Yüksek denim telefon F P S'i. Çaresizlik. F P S yüksek denim telefon. Ekranı paramparça anasını satayım.
Ay burada ne yazıyor?
YouTube.
YouTube. YouTube.
Bir rahatsız etme de beni, video çekiyorum burada. Buradayım. Video çekiyorum. Şunu alalım. Valla önceki bölümü böyle bir fırlatmışım arkadaşlar. Yine fırlat, fırlatasım geldi.
Şarjın mı bitmiş?
Kimin?
Senin.
Bitmedi. Şarjı altı.
Niye taktın bitmedi de? Hadi.
Evet altı.
E ben daha oralarda işim bitti geleceğim geleceğim yatak yaramaz işim var hastanede uğraşıyorlar.
Orada geçebilsek ne, ne güzel olacak işte. Ama arkadaşlar köprünün kenarları kapalı gibi nasıl düştüyse bu.
Ayaklarımı kaldır verdim.
İşimize gözümüzün sıfır
Kaldırdım ben ayaklarımı. Devrilecek gibime geldi orada. Daha altı dakika video çekiyorum ben. yirmi yirmi beş otuz dakika falan olur belki bu video. Arkadaşlar oyunun sonu nasıl acaba? Şarja bakacaktım, yine altı şarjı. Önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Lan lan lan. Saçım gözlerimi kapatıyor. Saçım gözlerimi kapatıyor lan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oyun oynarken konuşamıyorum niyeyse. Oğlum nereden gideceğiz? Onu da mı unuttum ya? Ben her şeyi unutuyorum. Aa tamam tamam buradan. Hemen çek. Vitesi L'ye alsam, beşe ya, beşe alsam yani araba direkt kayacak. Ters bile dönebilir. Özellikle ha burada arkadaşlar şu yokuşta. Kontrol, kontrolü arabanın kendisine versem ters döner araba direkt. Karavan. Buralar bir şey değil de. Diğer yollar.
Abi.
Bakın arkadaşlar şu işte ne?
Abi bir iki dakika burada abi şimdi iki dakika geldim sürgülemiş aldım.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Abi.
Tamam.
Abi kaldır bir sirkele de. Kaldır sirkele bekle. Hı, böyle götür, ha böyle sirkele. Hı, böyle sirkele sirkele bekle. Hı, hı. Sabah kadar bakıyorsun. Hı, böyle. Hı, böyle bekle ki. Hı, böyle bekle. Hı. Şimdi Abi içeri kadar sürdüremiyor. Paspas yaptım, tekrar ayaküstü götürdüm. Mami de burada ya koruma. Evet, Mami de var. Çok soğuk abi. Peki sürdüremedim bir de hasta olmuyor.
Bir adamı bir
Yaptım. Oh, geldim arkadaşlar. Halıları kaldırıyorum. Geciktim biraz arkadaşlar. Çok geciktim. Halıları silkeledim. Lan sakın devirme, sakın bak sakın. Oradan. Orası biraz zor. Ama oraya yaklaşınca niye telefon dönüyor? Nasıl beş ya? Dörde işte. Araba ilerlemiyor. Mesela vites beşte. Vites beşte ha. Buraya düşersen ama çok sinirleniyorum. Hayır, hayır, hayır. Dur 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 ya dur ya dur ya. Oh. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Oraya geçseydik belki video daha uzun olacaktı. Videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.